Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tereyağlı baharatlı minik patatesler. Malzemelerim yarım kilo minik patates. Pazarda bulabilirsiniz. Şöyle yeni patatesler var, küçük küçük, çok güzel oluyorlar. 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 2-3 dal maydanoz, tuz, karabiber, pul biber, kekik ve kırmızı toz bibere ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. Patateslerimi bir tencereye boşaltıyorum. Patateslerimizi güzelce yıkadık. O çamurlarını attık üstünden. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuz eklememin nedeni de böyle içine işlemesini istiyorum tuzun patatesleri. Şimdi sıcak su ekliyorum patateslerime. Bu kadarı yeterli. Şimdi ocağımızın altını açalım. Patateslerimiz yumuşayana kadar haşlayalım. Patateslerimize bakalım pişmiş mi diye. Bir bıçak yardımıyla bastırıyorum. Evet, patateslerimiz pişmiş. Şimdi altını kapatıyoruz ve süzüyoruz. Haşladığımız patateslerin şimdi kabuklarını soyalım. Zaten çok ince kabukları kolayca soyulabiliyor. Patateslerimizi güzelce soyduk. Şimdi tavamızı ocağa koyduk. Tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımızı biraz kızdıracağız. Yakmamaya da dikkat edelim. Evet, güzelce kızdı yağımız. Şimdi patateslerimizi ekleyelim. Birkaç dakika patateslerimizi güzelce soteleyelim. Birkaç dakika soteledikten sonra patateslerimizi şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Baharatlar ve patatesler birbiriyle birleşsin. Evet, en sonda maydanozlarımı da ekliyorum. Evet, ocağımızın altını kapatıyorum. Oldular. Şimdi servis tabağına koyacağım patateslerimi. Tereyağlı baharatlı minik patateslerimiz servise hazır. Afiyet olsun. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.